Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir videoyla hep beraber ekiple buradayız. Kamerayı ben alayım. Yanımızda Furkan Ali, Ali Rıza Reis ve ben Deniz Hüseyin Ali Alagöz varız.
Ali Rıza.
Şimdi bugünkü konumuz gülmeme challenge.
Kaybe. Gülen bir
Televizyonu göster. Bekle ben konuşayım. Şimdi gül, gülene bir çay kaşığı acı biberden koyacağız. İyice çekiyor mu?
Acı biber sosu.
Güzel çekiyor mu?
Evet.
Ama dolu dolu koyacağız. Ee, gülmeme challenge yani ne kadar zor olur ben tahmin etmiyorum. Ne kadar zor olabilir bilmiyorum ama su e, videonun sonunda içebiliriz en fazla.
su var mı?
Tamam.
Tamam, videoyu başlatalım.
Ben ben çoktan kazanacağımı hissediyorum.
Şimdi videoyu
Başladı video.
video başlar. Siz de bizle beraber izleyin. Başı bile komik.
Şöyle şöyle yapabilir miyiz?
Nasıl?
Dişleriniz gözükmesin.
Şöyle yapabilir miyiz gülmeyi?
Ses de çıkartmayacak. Dişleriniz gözükmeyecek.
Şöyle. Ne oldu?
Bana bana.
Arkadaşlar işte biz de bu yüzden Afganları işe alıyoruz. Yani görüyor musun bak, eşekle iyi anlaşıyor.
Aha, en çok güleceğim video. Ben buna bu hep çıkama alıştım artık. Kaçacak bak, ne kadar flash gibi kaçacak.
Gülümseme.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kalktı.
Bak.
Gülmüş sayılıyor mu?
Dişleri görünecek.
Ha.
Dişleri görünecek ve yani dişleriniz görünecek.
Dişleri görünecek ve ses de çıkartmayacak. Bir anda şöyle.
Hemen arada sırada bunları kontrol ediyorum. E, bir şey oldu mu hemen bunları videoyu durdurup çekeceğim.
Durdurmana gerek yok. Yani çok güleceğim gibi duruyor.
Yok hiçbir şey yok ki.
Hani bunda değil.
Hatta seninle sizin bahçedeki kedi de bunu yapmıştı. Güldün. Acı sosu hiç.
Ay! Arkadaşlar maalesef demin e, yanlışlıkla güldüm aslında. Ben telefon şarjı bitti diye birden osurak sesine güldüm ama çok komikti. Osurak sesine güldüm.
Osurdun mu?
Şimdi acı biber döküyoruz.
Şimdi Hüseyin Ali'ye gülebilir miyiz?
Diyeceğim burada herkes de ilk başta az olsun mu? Alışalım sadece.
Yok ya.
Ben dökeyim, ben dökeyim.
Yok yok ben dökeyim.
Eline mi döküldü? Özür dilerim.
Evet. Sıkıntı yok.
Gösteriyorum.
Dökülmüyor.
Yeter bu kadar.
Yeter mi?
Az. Ya çok az.
Yeter yeter. Bak sana geldiğin bana çek beni. Bak sana geldi sana geldiğinde sana da daha fazlasını koyarız istersen.
Az koy, tamam.
Hadi.
Onun tadı iyi mi acaba?
Hiç tadı güzel güzel. Hiç acı değil ki.
Ben çekme. Arkadaşlar hiç acı değil ama tadı çok kötü.
Arkadaşlar ben bunun tadını çok seviyorum.
Yemin ederim tadı çok kötü.
Bir, bir çeker misiniz?
Ben e, ben bilerekten güleceğim.
Deneyim istiyorum. Ama çok az.
Çektim mi yediğimi?
Evet.
Arkadaşlar tadı böyle sanki ekşimiş turşu gibi ya. Tadı çok kötü.
Bir tür
Böyle ekşi bir şey.
Arkadaşlar ben ben bir tadına bakmak istiyorum.
çok azıcık koyar mısın bana bir?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Şimdi video sonunda isterseniz istediğiniz kadar yiyin.
Tamam o zaman. Hadi videoya başlayalım.
Arkadaşlar acısından değil de full tadı çok kötü ya.
Anam.
Neyse tamam.
Biraz geriden başlatıyoruz. Video ilerledi. Osurdum burada. Buna gülsek sayılmaz çünkü bunu gülmüşüm.
Hayır gülsek sayılıyor. Anne. Anne. Ay. Komik değil ki bu.
Şu gülmek sayılıyor mu? Ama şimdi gülsem sayılmaz. Bak şöyle. İçimden böyle göstermeden dişimi sıktım.
Zor.
Ses çıktı.
Hayır. Onda bir şey yok. Bakın mesela diye bir ses çıkarsam. Aa ben de Sivaslıyım. Bu ne?
Arkadaşlar burada, burada biraz turşu yap sesini vereceğim. Ses çok az geliyor. Size de nasıl geliyor hiç bilmiyorum ama.
Arkadaşlar fazla vermeyiz çünkü evde birileri uyuyor. Biz bu videoyu gece saat on ikide çekiyoruz.
yetmiş yeterli galiba.
Hani bilin.
Bu ne?
Biraz sesini kıs.
Galiba.
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman.
Yedi seccadeli kalanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Fazla komik değil.
Bunun ne komik Allah aşkına. Ha bak saldıracak.
Mehmet, Mehmet, çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Mehmet tamam.
Arkadaşlar bizim işimiz var. Videoyu durdurup hemen birazdan geliyoruz. Geri geldik arkadaşlar. Bir işimiz vardı. Aksaklık çıkmıştı.
Biraz geriye sardık.
Mehmet, Mehmet, çakmağı nereye koydun?
Alirıza.
O kadar içme dedim Mehmet.
Alirıza. Alirıza. Ha güldüler, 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 güldüler kardeş.
Oğlum ben gülmedim. Gülmedim. Gülmedim.
Güldünüz, güldünüz.
Gülmedim.
Video kayıtlar da var, video kayıtlar da var.
Ya yok yok. O kayıtları sil sil yok.
Aynen sikerim. Ay, ne, ne, pardon, küfür etmem, şaka yaptım.
Kayıtları sil. Kayıtları sil kayıtları.
Hayır.
Ya tamam ya, uçuyoruz.
Geçin. İyice çekeyim. İki mi yiyor?
Bak.
Nasıl kim bu ne?
Lan.
O ne lan? Arkadaşlar böceğe bakın. Hadi öldürün. Ananı lan.
Ulan böcek.
İçiyorum arkadaşlar.
Bekle bir, iki, üç. Ar- Arkadaşlar Arıza'ya bir yüklenme geldi. Alirıza sakin ol, sakin ol. Dostum sakin ol.
Arkadaşlar içiyorum.
Hayır hayır gitme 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 gitme. Gidemezsin gidemezsin.
Arkadaşlar.
Furkan koş koş. Koş onu getir sonra içersin. Arkadaşlar bunlar da gitti, gitti Alirıza Reis. Lan su içiyor.
Çok pis yanıyor.
Hayır hayır su içme. Video sonu video sonu.
Ya siktir git.
Ya hayır.
Ya dilim yarıyor, çok pis yanıyor.
Arkadaşlar Alirıza en küçüğümüz olduğu için ona bir izin verir. Ama biraz tamam sessiz olun.
Peki dilime baksana. Parça pinçik aralarına.
Tamam, tamam sessiz olun biraz. Evde uyuyanlar var.
Ee, o zaman benim acı sosuma geçelim.
Bir dakika.
Sen iç gel ama en fazla iki bardak, tamam mı?
Arkadaşlar sıra Furkan Ali'de. Furkan yavaş koy ya, o kadar fazla değil mi? Ananı yedi valla.
Taklidimi mi yapıyorsun? Hadi videoya devam edelim.
Devam ediyoruz. Furkan.
O biraz az oldu galiba.
Ne? Ne çekeceğiz ne?
Yeter yeter.
Sakso çekeceksin abi.
Bekle, dur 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 dur. Videoyu durdur.
Ananın amına.
Arkadaşlar ikisi de yedi. Ali Rıza ile şoku atlatamadı. Şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeş.
Abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi, araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Sakso çekeceksin abi. Kapat ecdadını s**. Ananın amına. Oğlum
Ben kesinlikle gülmedim.
Güldüm. Güldüm bakıyordum.
Hayır.
Güldüm.
Hayır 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 hayır.
Güldüm bakıyordum.
Ya sadece böyle yaptım.
Ya güldüm. Ya güldün güldün sen çıkardın ya güldün.
Hayır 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 hayır.
Güldün.
Ya sadece böyle yaptım.
Güldün. Ya tamam.